Merhaba sevgili Kuzen Podcast ailesi. Ben Timur, mikrofonların başında yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü bölümümüzde hayatın farklı renklerine dokunacağız, bazen güldüreceğiz, bazen düşündüreceğiz, belki de içinize bir sıcaklık yerleştireceğiz. Hazırsanız, başlıyoruz. Öncelikle şunu söylemeliyim, bu podcast, sizlerin hikayeleriyle büyüyor. Bana ulaşan mesajlarınız, yorumlarınız. Hepsi birer ilham. Bugün de sizden gelen birkaç konuyu masaya yatıracağız. Ayrıca özel bir konuğumuz var ama onu biraz sonra ağırlayacağız. Önce şu soruyla başlamak istiyorum. Sizce mutluluk bir tercih midir yoksa tesadüflerin eseri mi? Bir düşünün, sabah uyandığınızda güneş yüzünüze vuruyor, sevdiğiniz bir kahvenin kokusuyla güne başlıyorsunuz. Bu anlık bir mutluluk mu, yoksa onu seçtiğiniz için mi mutlusunuz? Bilim diyor ki mutluluk, %50 genetik, %10 koşullar, %40 ise kasıtlı aktiviteler. Yani tercihlerimiz. Geçen hafta bir dinleyicimiz, Ayşe, bana yazmıştı. Diyor ki, Timur, işten çıkarıldım, 2 ay evden çıkmadım. Sonra bir gün, komşumun kedisi camdan baktı. Dışarı çıktım, onu sevdim. O kedi beni parka götürdü adeta. Şimdi her gün o parkta bir saat oturuyorum. Küçük şeyleri fark ettikçe, mutluluğun aslında bana bağlı olduğunu anladım. İşte bu, o %40'lık kısmı yakalamak, bu köşede sizlerin gönderdiği hikayeleri okuyoruz. Bugünkü hikaye, Adana'dan Mehmet abimizden gelsin. Babamla 10 yıldır konuşmuyorduk. Geçen hafta, kuzenimizin düğününde aynı masaya oturduk. İlk başta göz teması bile kurmadık. Sonra kuzenim, amca, Timur'un podcast'ini dinlemiş miydin diye sordu. Babam, her bölümünü kaydedip saklıyorum dedi. O an anladım ki, ikimiz de aynı şeyi dinliyormuşuz. Döndüm, sarıldım. Şimdi her pazar bu podcast'i birlikte dinliyoruz. İşte bu yüzden buradayız sevgili kuzenler. Bazen bir kelime, bir ses, hayatın tamamını değiştirebiliyor. Ekibimiz bugün İstanbul'da sokakta insanlara şunu sordu, sizi en son ne ağlattı? İşte yanıtlar. Kedimi kaybettim, 3 gün sonra kapıma geldi. O an hıçkıra hıçkıra ağladım. Babamın cebinden çıkan not, oğlumun doğum günü, pasta alınacak. Vefat etmişti. Görüyorsunuz, gözyaşlarımızın dili aynı. Hepimiz aynı duygularla bağlıyız birbirimize.
Bugün yine kalplere dokunduk. Bana sosyal medya üzerinden ulaşın, hikayenizi anlatın. Belki bir sonraki bölüm sizin kuzen hikayenizle başlayacak. Son olarak şu sözü paylaşayım: hayat, kulak verene bir masal anlatır. Kulak verdiğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.